Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol.
Hayırlı tezkere mi?
İnşallah, inşallah hep böyle bir sınav.
Oo hiç beklemiyordu ya. Arda Güler samimiyeti.
Hayır. Hayır.
El sıkışım.
Onun onun başını tokalaştılar da bir şey yapmadılar.
Ayaküstü o kadar. Var ya Hitli adam.
Benim şimdi arkadaşlarım geldi bana bir şeyler almışlar onları aç. Sınav haftası ben bu arada.
Evet güzel. Sen misin o?
Öyle.
Bu adam benim babam diyor.
Bana bir şey Evet.
Miguel O'Hara.
Ahmet yüzünden İdil herkesin hediyesini açarken bizim hediyemiz yok.
Bak.
Ahmet beleşçi çıktı.
Bak ben.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen o değilsin. Süpermen. Ay Spiderman hediye alırdı.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu Spider-Man değil.
Ay o küçücük.
Dur dur.
Miguel O'Hara.
Bir şey söyleyeceğim.
İşte neyse.
27 Şubat'ta doğum günüm var. <laughs> Hediyeyi Trendyol'da yolda da öldürürüm seni.
Kanka kargoda şu an. Böyle diyecek kargoda.
Kargoda.
Ben de limonata istiyorum.
Ah be Ahmet.
Ben alıyorum tek tek.
Bir şey var mı?
Ahmet yandım de yandım de.
Ben iyiyim baba, ben iyiyim baba. Ben iyiyim.
Bağır yandım de.
Oh.
Peçete alalım mı?
Dur bakayım
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şu şeyi çekin bence.
Şarjör
Baba
Evet.
düştü.
hediyeler mahvoldu ya.
Yok yok.
Ben malım yemin ediyorum ben aptalım ya.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Ben mi döktüm?
Atkıya değmediyse önemli değil diyormuşum.
Ben de Espri, espri komiklik yapayım derken
Sen mi yaptın? Nasıl oldu anlatsana biraz.
böyle eli Elif Elif'le el sıkışıyorduk.
Bir daha yapsana.
Böyle hani hani mahcup şeyi yaparsın ya. Yaparken döküldü. Evet, kıçını
Şimdi de buna sıvıyorlar.
koca koca
Tüy dikeceğiz biraz sonra da çok az kaldı.
koca kıçımı çekti.
Şöyle. Koca küçük bir çek.
Yine.
Hayır herkes kendi için önemli olan şeyi kurtardı. İdil'in kurtardığına bak.
Yine.
Özgür'ü kurtardı.
Yine. Yine. Yine.
Yolum uzun ya.
Yeter ya.
Yolda ölmeyeyim diye.
Ne haber, ne haber?
Allah.
Onlara şey yapalım mı?
Pardon. İki yenge.
Elif geldi bu arada.
Ne yengesi?
Hoş geldin Elif.
Bana
Yenge Ya çok dibime girme çok yorgunum var ya.
Merhaba Niloya nasılsın?
Ne makyaj ne saç.
Yine.
Yazık.
Yine.
Ben sana face yaparım merak etme.
Olan bir arkadaşım Şey Hülya Avşar'a mı döneceğim?
Gün gelecek gün ya.
<laughs> Özgür ceza olarak böyle dur.
Tek ayak üstünde
Buna da pastasına.
Cezalı.
Özgür yürü ceza paspası.
Tek ayak üstünde duruyorum.
Kameraya bir şey demek istediğini söyle şu an. Evet.
Ben e, çocukken o kadar yaramazdım ki e, beni o kadar tek
Elif olmadı bu.
Mola paspasında.
ayak üstünde tutuyorlardı ki
Doğru söyle. Allahsız Buğra sen miydin?
Hiperaktifmiş küçükken. Küçükken hiperaktif olan.
Allahsız Buğra bendim. Evet, Allahsız Buğra bendim.
Benziyor bu arada biliyor musun? Yapsana bir şunu
Evet.
Evet evet.
yumruk makinesine. Bu arada ala, e, o Buğra kovalamış.
Şş, Kahvelere dikkat edin.
Bunlar.
Neyse.
Allahsız
Her gün okulda üç
E,
Buğra'nın küçük şuydu ya çocuğu
çocuk dövüyor.
şu ya.
tutuyordu şöyle.
Evet onu dedim az
Öğretmenleri dövüyor.
Neyse. Ee, çok fazla tek ayak üstünde tutarlardı beni. Ve ben bu e, Nus sayesinde hep tek ayak üzerinde durduğumun yeteneği sayesinde artık tek ayak üstünde her şeyi yapabiliyorum ve hiç yorulmuyorum.
Akrobasi.
Evet.
Bravo.
O yüzden işte gamsız her şeyi dökebiliyor. O yüzden yapabiliyor.
Evet.
O yüzden bu kadar rahat.
İfo ne?
Alışmayalım arkadaşlar.
Yani
Ben denedim. Bir gün boyunca tek ayak üstünde durdum.
Peki bir şey bu sana ne kattı?
Gam, gamsızlık.
Etra etrafta söylediğim şeyler işte havada havada söyleyebiliyorum.
Yetenek size katılmayı planlıyor bu yetenekle birlikte değil mi?
Bir şey diyeceğim bu kinda
Survivor'a
Burada yemek
hard biliyor musun ya? Bu kinda hard bir
Burada ben açım yemek yok.
Ama bak yapma bak.
Ben açım yemek yok.
Bir kere yaptım ben benim hatam.
Açım açım.
Ben ettim sen etme oğul.
Bir şey diyeceğim. Ne yap
Güzel.
Limonatası güzel de bitti.
biliyor musun? Baktın ben yokum etrafında.
Güzel.
Birisi geldi işte merhaba tanışabilir miyiz falan çocuk.
Bakacak mısın tadına?
Hoşum şöyle.
Kızı korktu.
Herkes ampute şu an buradaki.
Keşke onu Tuğba'nın üstüne göstermeseydi.
Tuğba bunlar böyle insanlar işte.
Yanındaki herkes ampute.
Düşün nerelerde yaşıyorum ben.
Şöyle kafasını kır onun.
Aynısını yapacağım.
Ahmet var ya biraz daha devam eder şikayet etmek zorunda kalacağız.
Zaten 25 Evet tamam.
Kara
Onlar seni sevemiyorlar. Günler geri dönemiyorlar.
Bırak bırak bu oyunculuğu bırak. Aromalı erkek.
Sonra gider çalmıyor.
Varsa alınan bir...
Malı.
Bir ya bu çocuk ne yapıyor?
Or magnet.
İdil
Bize istek listesi
Or both.
Basket oynuyor böyle.
yaptırıyor.
Başka ne olabilir ki?
6 euroya kadar hakkımız var.
Ayşe gidiyor. Primark var ya lisanslı bir ürün falan da olabilir.
Ne, şu an neyi yazıyorlar? Lavabo nerede?
Ve dediğim gibi lavabo yok burada
Lavabo nerede?
Lavabo.
aşağıda.
Aşağı. Oo, çok uzak orası ya.
Gel, gel gidelim.
Lavabo dediğin şey el yıkanan yerde.
Gel gidelim.
Cahil cühela.
Erkekler.
Tuvalet onun adı.
Değil mi? Ama benim aklıma gelmedi ki. Biraz seçenekleri düşünmem lazım.
Göster.
Ne denir?
Sıçmaya gidiyorum ben.
Cahil cühela gerizekalı.
Rahatladın mı? Rahatladın mı?
Bileklik.
Evet, kalsın ben söylerim.
O da charm olabilir.
İtalyan koca.
Dandik bir charm.
İtalyan Ahmet gitti diye mi bunları yapıyorsun?
Bir euroluk bir İtalyan koca.
Bakmadan. Urfalı bir koca. Ne olabilir? Magnet geliyor aklıma sadece. Ne? Buna fikir. Fikir.
Biriniz de İdil yazmadınız be.
Ahmet. Aa, o zaten.
Kendine getir yeter.
O zaten.
Hayırlı tezkerelerle.
Hayırlı tezkere. En büyük asker bizim.
Ay kanka zaten 5 ay yani.
Beş ay asker mi?
Anahtarlık olur. Başka ne olur anahtarlık?
Özgür'den bağlandığım için gidince internet
Ne olabilir? Ne bileyim.
Pek çok
İçinden bir arkadaşım gelmedi.
Ben de
Geldi esasında da eli boş götü yaş geldi.
Esasında Kubilay mı?
Kubilay.
O zaman onun arkadaş değildik. Anahtarlık olabilir başka?
Anahtarlık olabilir.
Zaten anahtarlık tatlı olabilir.
Aromatik bir şeyler isteyebilirsin.
Oha anahtarlık da olabilir ha İdil.
Böyle tadımlık. Tadımlık bir
Ya o zaten
Ama ben
şeyler olabilir böyle
kapatıyor.
magnet yerine anahtarlık yazmak istiyorum. Çünkü ben magnet Ben bunu
Tişört olabilir.
Magnet nasıl tatlı?
yazayım. Aa
Bir de
Dolaba koyacağım.
evet tişört olabilir.
bagaj hakkın kaç kilo hayatım?
Ee, 40 kilo. Ama dönüşte muhtemelen arttırırım bagaj hakkını. Çünkü çikolata falan da alacağım
Hmm.
Dur magneti ben sileceğim anahtarlık yazacağım.
ya. Öyle. Şimdi ben
İdil döndükten sonra ben bir, ilk bir ay İdil'lerde kalacağım. <laughs> Onun getirdiklerini yiyeceğiz.
Nerede Çikolataları yemek için değil mi? Bağladık.
Ağladım mı?
İdil kendi internet almıyor yurt dışına gideceği için.
Bir maktay.
Arkadaşlar evet ya inte- abonmanım da yok.
Buyurun Zeynep Yaren.
Kızlar yazsın ondan sonra.
Bir dakika ben yazabilir miyim? Magneti değiştireceğim ya. Çünkü biz aynen.
Anahtarlıkla değil mi? Ma Magnet'i ne yapacak?
Bana çek her şey.
Bu, bu şeyin...
Abi bu ne sosis 3 euro falan ya.
İdil sen nereye gidiyordun?
Slovenya.
Bu Slovenya'nın BİM'i mi kardeşim?
Kanka bu ne ya?
Evet.
Kanka bu Slovenya'nın en büyük marketi. Ona rağmen fiyatlara bakar mısın?
Ne oldu? Kanka bu ne?
İsmini söyle de.
Bakar mısın?
Lidl.
Şeyle İdil.
Lidl, Lidl.
Lidl'in aktüel günlerini takip edelim.
Şu an gerçekten aktör gibi.
Reklam geldi.
Bir makyaj var mı orada? Ya oradan bana bir şey alır mısın?
Orada bilmiyorum Lidl var. Lekola.
Olur, olur. Lekola.
Vitaminli vodka falan var. Ne yapayım?
Aa, ondan alsana vitaminli.
İdil.
Vitaminli vodka, detoks vodkası var. Ha vodka, vodka diyor diyor o kadar.
Lekola var mı İdil?
Voda.
Lekola.
Voda.
Evet, o da şeffaf.
Water.
Bana mı?
Detoks dana.
Aa.
Yani diyorlar ki dana gibi olduğunu düşünüyorlar da detoks ihtiyacı var. Body shaming.
Evet. Bunlar body shape, Türk düşmanlığı.
Aynen, aynen.
Ben var ya bu sefer videoyu o kadar kötü çektim ki ya birinin ağzı var ya birinin burnu var. Ahmet videosu.
Şu açıdan çekiyorlar.
Gerçekten Ahmet videosu oldu.
Ahmet'in çekim açısı.
3 birim.
Evet. Sen ne istiyorsun? Bu benim kankam.
Yani her gün kanka her gün böyle.
120 yine ucuz lan.
Bak sevgililer günü.
Yine ucuz. Türk lirasına çevirince bile ucuz.
Evet. Ojelerime bak. Ben sürmedim.
120.
Ben sürdüm. Çok güzelmiş kız rengi. Ben bordo süreceğim. Abi ne yurt dışı sen ne isteyeceksin?
Ben bordo yeni Ben şarap isteyeyim bir de anahtarlık isteyeyim diyorum.
Benim aklıma bir şey gelmiyor. E şarap ne kadar? Ama ben şarabı eve nasıl götüreyim anneme?
3 euro falanmış. Boş ver bize.
Ben şey sokakta içiyorum iki dakika. Anne bir dakika geliyorum.
Köprü altı şarapçısı.
Heineken
Gebze Darıca.
Darıca'daki köprü altında bir kız var. Ona denk gelmeyin ben. Ah ulan ah ah.
Ah ulan ah.
Ah ulan dünya ah ulan. Söyle ne isteyeceksin?
Esasında senden de bir şey istememiz lazım Darıca'dan değil. Bize gereken hayvan gibi.
Hayır Darıca'da hiçbir şey yok. Hayvanat bahçesinden mi?
İnsanlara.
Bilin bakalım nereye gidiyoruz? Zeynep Yaren.
Taram taram taram.
Aa, bak kimin eksi?
Ah.
Kimin eksi bu? Allah. Bir Ankara havası oynayalım.
Hmm, Geçen seneki en yakın arkadaşım.
Allah.
Şşt, hoş. Kuş.
Allah.
O da böyle peşimden gelirdi. Var mı?
Çekersin.
İnsanları şimdi Ozmo almaya götürdüm. Şurada var. Bir şey söyleyeceğim. Farklı bir sürpriz yumurta varsa ona da bakabiliriz. Yani hep.
Önünde çekildi kanka. Biz Zeynep'le aynıyız bugün.
Fıstık olduğumuz için.
Biz Zeynep'le aynıyız bugün.
Aa evet.
Harbiden aynıyız ha.
Hadi gülün. Fıstık etiketi koyayım mı size? <laughs> Gizemi duydunuz mu? Diyor ki sürpriz yumurta var mı?
Sürpriz yumurta var mı?
Biliyorum hayatım orada gördüm ben.
Bir tane daha çeksene.
Tamam. Gece oldu ben hala güneş gözlüğü
Kapat.
Öyle bir akım vardı.
takıyorum. Nasıl?
Bunlar yerli fıstık, bunlar şey fıstık.
Çekiyorum.
Öyle bir şey vardı.
<laughs> Sen TikTok izlemekten
Evet.
Bugün hiç hiç vlogger havamda değilim galiba ya. Gluten. <laughs> Gluten esprilerine çok düşüyorum bu ara.
Beğendin mi? Çok tatlı geldi.
Ve bunu hani özel yapan hepimizde olması ya.
Ay bir şey geldi.
Evet.
Bakayım.
Ne yapıyor?
<laughs> Gidiyorum ben.
Kankiler.
Vallahi en son ne zaman
Kankiler kasanın orada.
Tamam. Ş- biz hayır aşağı ineceğiz.
Dilim bize getireceği şey. Şampanya.
Salla ve çalkala. Aha şurada.
Şeydeymiş kasanın oradaymış.
Birazdan görüşürüz.
Bir e, nahla anahtarlığın tesellisi olarak bu ikili.
Teselli ikramiyesi.
Teselli ikramiyesi şanslı olsun.
Bana bu da A kişisini aldım.
Ay.
Bakalım. Kızlar da orada aldı. Ben de burada aldım.
Hadi açın.
Ben açamıyorum.
Bak böyle.
Elendin çıktı.
Ama Zeynep o dört tane almış yuh. Aa ben de açamıyorum. Zeynep o kadar laf attı bana açamıyorum.
Hangisi yemeli?
O yemeli bence.
Aa!
Aa, o taraf yemesiz olur.
He. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Ben profesörü ya.
Çözmüş ama. Bu ne peki?
Kötü mü?
Aa açamıyorum
Aşkım.
Ben iade etmeye gidiyorum bunları.
Ama ben şey zannettim yapmalı bir şey çıkıyor ya.
Ben de. Bu ne?
Ben dedim değil mi sana onlardan almayalım diye.
Senden yapmalı çıkacak.
Ya Ozmo'dan yapmalı çıkabilir.
Ozmo'dan yapmalı çıkıyor zaten. Ama bazen yapıp da bırakıyorlar.
Ya.
Jimmy. Jimmy almayın arkadaşlar.
Aa ben de açtım. Hangisi?
Oha Ayşegül seneye açsaydın.
Ay yok ha.
Bunda. Bunda oynuyor.
Bunda mı?
Aha.
Hangisi Zeynep bunda?
O tarafta evet.
İçinde çikolata yok mu bunun?
Var. Aa ben de kendi ne çıktı?
Biraz daha oynarsan çikolata sıvı hale gelecek ama.
Aa bende şey çıktı. Keçi mi bu? Oğlum hediyeleri
Dağ keçisi.
Daha keçisi.
Hadi biz biz.
Darıcayı tamamlayacağız birazdan.
Evet Darıca Hayvanat Bahçesi bu kanka. Hadi. Hadi.
Tadım yapıyoruz şimdi.
Ben de açıyorum.
Ben buna dedim ki Jimmy almayalım.
Çıkıyor musun sen?
O, Ozmo alalım dedim. Evet çıkıyorsunuz.
Bunun görüntüsü daha hoş geldi
Şimdi tadım yapıyoruz arkadaşlar.
Dur.
gözüme.
Dur bir dakika neyse.
Şu tarafa açıyorsun. Aa çok iyi. Gel biraz. Yavaş.
Lan dur açma.
Bu mu?
Aa, burada. Size hangi hayvan çıktı? Ön tarafı döndüreceksin.
Sincap.
Aa.
Çok güzelmiş.
Kanka hayır sincap değil bu fırlatıyor bir şey yapıyor bu. Aa sticker var. Sende ne çıktı?
Aa.
Köpek balığı.
O da tatlı.
Oha bunda da bir şey söyleyeceğim bizde yapmalı bir şey çıktı.
Köpek balığı.
Ben de bu çıktı.
İdil ye. Afiyet olsun.
Afiyet.
Bir şey diyeyim mi? Aynı Bim'in şeyi gibi.
Beni
Peripella aynısı.
Yemin et. Ya bizde niye sticker yok?
Ben
Ben geri paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
İdil aç artık oyuncağını.
Ama benim güzel ya.
Aç lan artık oyuncağını.
Gay keçi.
Afiyet olsun.
Ya biz de keşke bundan alsaydık ya.
Benden dinozor çıktı.
Zeynep biz de keşke bundan alsaydık.
Dedim ben sana değil mi? Her boku atlarsan olacak bu.
Of ya. Paramı.
Geri istiyorum.
Şey pardon ben
Oğlum ananızı.
Bu ikram olabilir mi acaba?
Bak ben dedim ki Ozmo alalım dedim.
Kanka bu ne ya?
Gizem dedi ki aa bu da çok güzel renkli renkli. Kinder Joy'un başka bir hali ha yaptı.
Gidiyor benim aşkım ya.
Ha Kinder Joy anasını satayım.
Sen köpek balığısın
Bak
Kinder Joy.
ya.
Kinder Joy.
Aynen kanka Kinder Joy.
Bak.
İdil yap artık. Kanka zor. İdil uçan geldi ya yap artık.
Bak benim engelli çocuk.
Kanka zor.
Engelli yürüyor.
Otistik otistik.
Anne elleri hiç aldım. Kanka hadi nasıl girecek bu? Bu ne ya? Gerçekten paramı geri istiyorum.
Ekmek yok mu? Şunu ekmeğe sürelim ya.
Paramı geri ver.
Paramı geri ver.
Paramı geri istiyorum.
Bak bak engelli bu yürüyor böyle.
Paramı geri istiyorum. Sen Ahmet Yakup TV'nin son dediği şeyi
Ne olur İdil'e.
Yerle sandalyeler.
duydun mu?
İdil'e bir Allah aşkına yardım et.
Şehitse şehit kardeşim bana ne falan dedi.
Biliyorum biliyorum ya biliyorum.
İdil'e sahip çıkın.
Güzel bir şey mi çıktı?
Bu ne ya?
Yani çok tatlı işte ya ne?
Güzel. Çok şeker.
Kanka güzel de ya
Mor oğlum mor ne güzel.
Ne oldu belli değil ki böyle böyle sallıyorsunuz.
lütfen.
Dinozor.
Hipopotam ya.
Hayır bu çok yemek yemiş timsah.
Senin güzel çıktı Ahmet'im ya.
Hayır ya hipo bu.
Timsah.
Madagaskar penguenlerindeki yok Madagaskar'daki avlı bu.
Hayır timsah.
Evet şimdi ev- Zeynep dört tane oğlum aç aç bitmez ki bu.
Sıra bende. Ben şimdi profesyoneller.
Minik bir alışveriş yaptım.
Şimdi profesyonel nasıl açılır?
Baksana. Ağzını açıyor.
Midemin suyunu emsin diye yap.
Oha.
Lan ne kadar zor açılıyormuş.
Değil mi? Ahmet'inkisi çok güzel çıktı ya şansa.
Tesbih mi çıktı?
Testi testi. Hayır, Darıca bence.
Ne bu ne? Bu ne ne çıktı? O ne ya?
Kanka bir tek Ahmet'e güzel çıktı bak.
Çünkü
Köpek balığı çıktı bak. Ahmet'inkisi.
Ahmet'e köpek balığı ve şeyli yani yapmalıymış
Oha!
A ağzı
yapmış bunu.
İşte benimki de yapmalı ama bu sakat.
oynuyor bir de.
Ben Ahmet'inkini çalacağım.
Ya ampute ampute sincap.
Tilki kız o.
Ampute sincap.
Ağzı açılıyor yapmayın.
Ben Ahmet'inkini kı- çalacağım yani.
Bak.
Bak ağzı açılıyor.
İğrenç. Hadi Zeynep aç artık. Zeynep aç artık.
Aa bana da hayvan çıktı.
Ya bu da çok güzel. Bak.
Nasıl diye verdim?
Saçmalama.
Aslan olmuyor ki. Yemin ederim bunları kalmış plastiklerden yapmışlar.
Kanka bir Ozmo'yu aç. Ozmo'yu 5 dakika dur. Devam et.
Yaparsın.
Sallanan dinozor çıktı ya.
Susadım, su isterim, susadım.
Tamam. Ver.
Kim keki Messi.
Bana çeşme.
Pembe.
Pepe'yi izleyenler beni anladı. Pepe şarkısı.
Arkadaşlar bu keçi. Keçinin İngilizcesi ne? Goat. Yani greatest of all
Goat kim?
Hoverboard'da şöyle olduğunu
time.
Yani
Yani Messi.
Messi. Lionel Messi ve pembe Inter, Inter Miami forması
Messi. Keçi.
Ronaldo, pardon,
giymiş bir Messi.
Pardon.
Ronaldo.
Pardon.
O Ronaldo, o Ronaldo.
Pardon. Tacizci, tecavüzcü herif.
Saçmalamayın isterseniz.
Formayı kasığına sokup fanlara atıyor.
Abi saçmalamayın ya, provokatörlük yok.
Videosu var, videosu var.
Provokatörlük.
Videosu var. Ben çektim diye.
Videosu var. Çıkar göster.
Provokatörlük.
Çıkar göster.
Provokatörlük abi.
Kaotik anlar. Kaliteli oyuncak açalım.
Niye almışım zaten.
Of abi niye Ozmo almadık ya işte.
Dedim ben sana değil mi?
Onu da öğrendim, onu da öğrendim.
Olsun deneyim.
Hadi. Ben bunu yiyeceğim.
Ya iki saat onu mu yiyeceksin? Aç. Ben geçen dönem aldım
Geçen dönem alamadım.
Bunlar nereye gitti?
almadım.
Bu ne?
Ana bu ne kız? Tatlı bir şey.
Sarmadı yani sarmadı beni ya çok.
Bak çevir yüzünü. Ay tek gözü yok onun.
Silgiymiş.
Hayır gözünü kırpmış. Ben de tek gözlü zannettim. <laughs> Ampute iki.
Ne çıktı?
Silgi. Burası silgiymiş.
Kötüymüş olsun boş ver bizimki de.
Bundan iyidir en azından. Çeşme çek.
Fenerbahçe.
Ya bence züra şey zürafa değil.
Dinozor.
Dinozor da tatlı bence. Ben bunu ilk kuğu zannettim biliyor musun?
Sallanan dinozor. Sallanan dinozor.
Sallanan sandalye. Bence keçi de güzel. Hoş.
Messi de güzel.
Messi. Messi.
And they were boyfriend and girlfriend. Çocukken ben ama Barbie'leri.
<laughs> Barbie'leri
Sen ye.
Bar Barbie'leri halivete sokarken.
Olur bir parça.
Ah bunu da.
Benimkisi de şu.
Kutumda büyük hissediyorum. Şaka şaka. Aa! Güzel çıktı bu sefer.
Ne oldu?
Bunun bende mavisi vardı galiba bunun.
Hiç de çikolata Kinder'inki gibi değil.
Artık yapmayı o kadar ezberledim ki <laughs> hiç şeyini okumuyorum. Yönergelerini. Keşke babamın ozmo fabrikası olsaydı ya. Ya da Kinder.
Benim babamın Kinder Joy'de şey var ya.
Dondurma fabrikası yok. Arkadaşlarımın hepsinin dondurma fabrikası var.
Kinder Joy'de şey var ya kanatlı sincap falan. Kız bu tatlıymış.
Evet.
Falan çıkıyor nasıl?
O toy box.
Bak şu güzelmiş yine bak.
Neyse hepsi aynı.
Şu güzelmiş kız.
Oha yarışçı.
Hadi gidelim bir, pa- bir posta daha alalım.
Yani param bitti. Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Çok tatlı bu. Abi en iyi Ahmet çıktı
Bir tane daha açılmamış bir şey var
Lan ben ben söylemedim.
ya.
sanki.
Money money. Ben ve bana money money.
Evet bu kadar. Veda et. Veda et.
Galiba yani.
Evet biz de
Bakayım bir. Çekmemiş mi ya lan yoksa? Özgür sinirli bak.
Sen kızdın mı sen?
Video mu?
Sinirli bak. Şöyle şöyle
Video.
Ha okey.
elini şöyle yap Özgür. Elini şöyle yap Özgür.
bak. İçim. Ay dışım içim.
Ya çok sinirliyim anlamıyorsunuz beni ya.
Aşo ne ya? Aşo amele ismi gibi değil mi ya?
Aşı diyor bana bilmiyorum. Aç galiba.
Değil mi?
Aşı. Aşı. Aşı.
Diye bağır, bağırıyorlar falan böyle
Aşı.
Aşamayız vardı.
düşünsene.
Aşı. Yani aşı kola getir.
Şi- Ben çiçek pasajında yer bakarken Memiş diye bir adam vardı.
Aşı.
O bana yardımcı oldu. Diyor ki ben Memiş.
Memiş.
Ben bayan olsam çok güzel olurdu.
İdil bir geliyor.
50 gün.
İdil bize veda ediyorsun.
Askere gidiyorum. Evet.
Hayırlı
Peynirlerin önünde veda etme.
Şafak kaç?
Bir şey diyeyim mi?
150.
150 gün yokum.
İyi iş yapmış lan.
Ee, ben bu arkadaşları çok seviyorum.
Biz ama oradan bayağı ucuza konuştuk onu.
Benim için ta nerelerden geldiler.
Biz şey yaptık ya Özgür geldi ya millet.
Bu arkadaş Sarıyer'den geldi. Teşekkür ederim. Çok güzel bir gündü.
Senin için büyük çekmeceden bile gelirdi.
Ben de orada anlamadım gözlerim kaşınıyor.
10 liralık şeydi.
Sürekli bir
Benim için
Bundan
10
Benim için büyük çekmeden gelirim.
Bak vurmak zor değil. O yüzden kazanılıyor.
Ee, bu arada zaten YK olarak harika bir sene geçirdim bu arkadaşlarımla.
Adam parasını zaten alıyor. Ben kazanıyorum.
Bayılıyorum bu YK'ya. Hepsini çok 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 seviyorum.
Bir kere almışlar. Anahtarlık
Avrupa'dan çok güzel hediyeler getireceğim onlara umarım.
<laughs>
Öyle seviyorum bu arkadaşları ya.
Biz de seni çok seviyoruz.
Canım benim.
10 tane vurursan alıyorsun.
Gelsenize.
Gelin arkadaşlar buyurun.
Hadi gelin.
Yok.
Videomu
Buyurun efendim.
Çok kolay vuruluyor.
beraber kapatalım. Ağlayın birazcık.
Çok yakın vuruşu.
Bay bay Edil.
Bay bay. Videonun adını ne koyacağım?
Bay bay İdil.
Veda.
<laughs>
Oğlum şöyle bakın.
Bay bay Kemal koyacağım.
Bizim İdil Erasmus'a gitti.
Bay bay Kemal koyacağım.
Bay bay Kemal.
İdil, İdil ne?
Bay bay.
İdil'e bir şey. Dur.
Oğlum ölümü
Ne
İdil'e veda
hatırlat,
adı onun?
partisi.
ölümü hatırlatan şeyler kullanmayın oğlum. Zaten bak kimle
Rhyme arıyorum.
İdil'i, İdil'i uğurlama sayı.
buluşsam son zamanlarda son günümüz diyor.
Güle güle git canım.
Değil arkadaşlar ben ölmeyeceğim ya.
İdil'e uğurlama eğlencesi.
Kenan Doğulu şarkısını koyayım mı?
Yani.
Bak
5 ay
İdil'e as, asker
Süreyi
İdil şey dedi tamam
eğlencesi.
150 gün.
mı?
150 gün. Son günümüz. Evet.
İdil şey dedi bize işte ben şu gün Erasmus'a gidiyorum falan. O günden beri kafamda şey çalıyor Kenan Doğulu'nun güle güle git canım. Sağ salim dön.
Sağ salim dön.
Ve çiğ köfteciye yazdım ben bunu. İdil beni o gün öyle bir kafaya soktu ki.
O notumuz duruyor mu bizim çiğ köftecide acaba?
Çiğ köftecideki o peçeteyi size görev veriyorum. O peçeteyi bulun.
Şey yapıp fotoğrafını çekeceğim.
Tamam.
Bende var fotoğrafı.
O peçeteyi bulun.
Olur.
Hayır gidip
Ha gidip. Her hafta bir kere değil mi?
her gün yoklama alıyoruz.
Veda vedalaşıyor mu?
İnşallah doğru düzgün çekiyordur ya. İyi bakalım görüşürüz İdil bay bay.
Ya bir dakika ya.
Özgür'ün gözünü görmeniz lazımdı.
Dur dur dur. Bekle. Bekle susar mısın yavrum?
Sen son veda.
Bir saniye. Ee, sarılma sakın.
Hayır sizle. Ha bizle.
Ne
Biz daha
Kime
olacak?
birlikteyiz.
sarılıyor?
Müzik, müzik açıyor. Özel jenerik müzik olmadan olmaz kardeş.
Biz okulda da vedalaşırız.
Jeneriksiz asla.
Arada karşılaşınca
Hayır.
Tut söyle. Ya.
şey yapın istiyorsanız biraz ayrı yürüyün ondan sonra ortada
İnşallah telif yemem. İnşallah telif yemem.
Aa evet güzel olmuş.
Önemli olan hukukla çevreyi.
Ne oluyor lan? Şu anda aşkımla karşılaşacağım.
Ben daha ben yolda ağladım. Ha tamam dur ben vedalaşayım buraya başlayalım.
Telif yiyecek kız.
Bir sevgi, bir sevgilimden ayrılıyorum, bir sevgilimle gidiyorum.
Ben de Karslılar gibi üç kere öptüm seni.
İle kendim.
Gidiyor. Bunlar da burada aşkını yaşıyor ama neyse.
Daha vedalaşırız.
Özgür kıyamam.
Aklım çıktı.
Gel. Oyunculuk deyince de Özgür be. Tamam Özgür gelecek.
Sen.
Daha gitmedi.
Hayır Özgür gelmeyecek oradan bir tane İtalyan bulacak. Ben sana acısını söyleyeyim. Çok yakışıklı bir İtalyan bulacak.
Boyu kaç?
Boylu poslu.
Boyu kaç?
1.80
1.90.
Çıtır.
1.90 2 metre.
1.90. Ve yeşil gözlü, kumral.
Senden şöyle falan uzun.
Sen de burada ağlarsın artık.
Zenginmiş mi de?
Tabii tabii. Kont kont. Bay kont. Bay
Arkasından.
Bırak da kızı artık yeter.
Valla.
Ya çorba içmeye gidelim yeter artık.
Hadi be. Git artık ya.
Lan kız ağladı lan.
Git artık ya. Kaç kere veda ettim.
Dur biz de vedalaşalım.
Daha o kısma gelmedik.
Dur dur bizi de çekin. Tutsana bir.
Ağlayacak tabii gelin oluyor kolay mı?
Kolay mı?
Dur biz de vedalaşalım.
Tamam.
Ya
Gel biz de veda edelim.
Bir daha bir daha Ahmet bir daha yapsana.
Dur ama kamera bak.
Bir de ağlayacak tabii gelin oluyor yapsana.
Kamera bakabilir miyim?
Ya her şey şov ya.
Ahmet her yere girmem var.
Sen bir daha ağlayacak tabii gelin oluyor mu der misin?
Görüşürüz.
Hiç kamera bilmiyorlar baksana. Oradan çekmişler.
Kendine iyi bak. Kendine iyi bak.
Gitti. Gidiyor. Dönüp sarılman lazım.
Adam böyle oldu. Sefaköy'de bu da yaşanmış.
Ay yarın yarın.
Herkes bizi
Yarın haberlere çıkacağız.
herkes bizi bu angutlar kim diye bakıyor şu anda.
Ya yarın haberlere çıkacağız. Saçmalamayın ya.
Ya babalarımın kadarını anlayamam ya vallahi.
Tamam hadi hadi dağılalım. Da
Hadi hadi gidelim.
Kızın karnı aç artık mercimek çorbası içmek istiyor.
Elif yine sıkıldı benden.
Mansur Başkan'a selam buradan.
Our hearts beat to the city streets.
Merci'ye gidiliyor.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us high.